Merhaba herkese. Hazır Aslan uyuyorken ben de videomu çekmek istedim hemen. Bugünkü konumuz bu hafta emzirme haftası olduğu için emzirme ile ilgili bir şey çekmek istedim. Emzirme serimin ikinci videosu olacak bu. Şimdi genelde şöyle oluyor annelerde, yani herkeste olmuyordur belki ama bende oldu ve birçok tanıdığım annede de aynı dilemmayı yaşıyoruz. İşte sütüm yetiyor mu, bebiş doyuyor mu, acaba sütüm mü azaldı, işte memelerim yumuşadı, acaba süt bitti mi? İşte böyle bir, sürekli böyle bir süt sorgulama halindeyiz ve sürekli zaten sütümüz değişiyor, yani bir şekilde ya azalıyor ya artıyor. Lütfen uyanma. Daha yeni başlamıştım kuşum. Belki yere uyur. Ben de hep bu işte sütüm azaldı mı endişesini bir yaşıyoruz. Geçenlerde de zaten Instagram'da bahsetmiştim. Aşı oldum ben. Aşı oldu, yani ikinci doz olduktan sonra aslında böyle sütümde bayağı bir azalma oldu. Normalde işte üçte birine falan düştü yani, hani özellikle pompa süt sağdığım zaman. E, tabii ki süt sağdığınızda bebeğin emmesi aynı şey olmuyor. Bebek daha fazla emiyor yani. Ama yine de böyle bir azalma olunca ben de korktum. Zaten ara ara böyle işte memeler yumuşayınca gerçekten böyle bir korkuyorsunuz. Acaba işte sütüm azaldı mı diye. Ki onda da şöyle bir şey var. Belli bir haftadan sonra memeler zaten yumuşak kalıyor ama süt azalmış demek olmuyor bu. Ama yine de biz anneler olarak hepimiz bir endişeleniyoruz ve bebeğimize yetiyor olmak istiyoruz. Ve hep böyle bir yetme, yetemiyor olma durumu oluyor. Psikolojik olarak da bu etkiliyor. Zaten psikoloji de sütü etkiliyor bu arada. Şimdi ben de bütün işte bu olaylar olurken biraz da araştırdım, hani sütümü nasıl arttırabilirim, neler yapabilirim diye. Aslında daha önce size bahsetmiştim. Doktorum şunu söyledi. Birincisi su, ikincisi psikoloji, annenin psikolojisi, üçüncüsü uyku. Yani bu üçü çok önemli sütü arttırmak için. Yani sütün hem kalitesi hem genel olarak sütünüzün olması için diyelim. Yani sütünüzün azalmaması için. Ama ben böyle biraz daha araştırmalar yaptım ve neler yapabiliriz diye böyle size birkaç maddede toparlamak istedim. Sizden gelen bazı cevaplar da vardı. Instagram'da sormuştum hani hangi besinler sütünüzü arttırıyor işte diye. Onları da size paylaşacağım. Tabii ki bunlar benim deneyimlerim. Herkesin verdiği cevaplar herkesin deneyimlerine göre verdiği cevaplar. O yüzden her şey herkese olumlu yönde etkilemeyebilir. Ama yine de ben size paylaşmak istedim. Denemek isterseniz buyurun deneyebilirsiniz. Birincisi en önemli şey stresten uzak kalmak çok önemli sütünüz için. Gerçekten ben bunu yaşadım. İki gün önce güzel bir haber aldım. İşte bu bahsettiğim Instagram'da işte bu plasentanın bir parçası kalmıştı. yirmi gündür onunla uğraşıyorum. Kanamalar vesaire. Ve kanamam bitti. O parça da vücuttan atılmış. O haberi aldığım gün akşamı sütümü sağdım ve bayağı yüksek mililitre çıktı. O yüzden gerçekten stres olmamak, stresten uzak olmak çok çok önemli sütünüz için. Çünkü o hormonları etkiliyor zaten. E zaten sütü yapan da hormonlarınız. O yüzden bu gerçekten önemli. İkincisi uyku. Güzel uyuyabildiğiniz zaman, ki bu bazen mümkün olmuyor. Çünkü bebeğiniz olduğu zaman uyumak biraz zor olabiliyor. O zaman hani aslında şöyle oluyor. Sabah süt sağdığınız zaman mesela çok daha fazla mililitre çıkabiliyor. Bunun sebebi muhtemelen vücudunuzun biraz dinlenmiş olmasından kaynaklanıyor olabilir. O yüzden olabildiğince uykunuzu almaya çalışın. Şimdi üçüncüsü ten tene temas. Biliyorsunuz bebeğinize ten tene temas yapınca bu hani emzirirken değil normal bir zamanda da yani ten tene temas yapabilirsiniz. O ten tene temas sizin oksitosin hormonunuzu arttırıyor ve prolaktini de arttırıyor. E, prolaktini arttırınca zaten sütünüz artıyor. Yani bu ten tene temas gerçekten çok mucizevi bir şekilde bence sütünüzü arttıran bir şey.
O yüzden bol bol ten tene temas yapın. Zaten bebişler büyüdükleri zaman kucağımızda bile durmak istemeyecekler. O yüzden şu an ne kadar yaparsak o kadar iyi. Biliyorsunuz anne sütünün yüzde doksan yedi yüzde doksan sekizi sudan oluşuyor. O yüzden siz vücudunuzda ne kadar su alırsanız o kadar çok süt üretebilirsiniz. Yani sütün oluşmasının başlıca öğelerinden bir tanesi su olduğu için mutlaka olabildiğince fazla su içmeye çalışın. Başka bir madde olabildiğince çok emzirmek. Yani bunu emziren anneler için söylüyorum. Belki sadece süt sağan anneler de vardır aramızda. Ama olabildiğince fazla emzirmek, özellikle işte günde sekiz on iki kere emzirmek sütün bir şekilde artmasını sağlıyor. Çünkü biliyorsunuz süt arz talep meselesi. Bebiş ne kadar emerse, memeler ne kadar boşalırsa vücut diyor ki ha bu boşaldı, benim daha fazla süt yapmam lazım diyor ve daha fazla süt yapmaya başlıyor. Başka bir şey, emzirirken bir yandan süt sağabilirsiniz. Yani bunu sürekli yapmak zorunda değilsiniz. Ama mesela ben aşı olduğum zaman haftada üçe çıkarmıştım süt sağma olayını ve ertesi hafta gerçekten sütümün arttığını gördüm. Ama süt sağmak da eğer sütünüzün azaldığını hissediyorsanız emzirmenizin yanında ekstra olarak süt sağdığınız zaman ertesi hafta muhtemelen faydasını göreceksinizdir. Başka bir madde power pumping diye bir, bir konu var. O da biliyorsunuzdur belki. İşte yirmi dakika. E, aslında bu bir günde bir saatinizi ayırarak yaptığınız bir şey power pumping. yirmi dakika süt sağıyorsunuz, on dakika ara veriyorsunuz. yirmi dakika süt sağıyorsunuz, on dakika ara veriyorsunuz. Ve bunu böyle bir iki günde yapabilirsiniz ama işte bir hafta boyunca her gün yaptığınız zaman o zaman gerçekten sütünüz artıyormuş. Bunu ben denemedim. Öyle bir zamanım olmadı. Genel olarak kendi çapımda hani süt sağıyorum. Ama bunu da deneyebilirsiniz. Benim süt sağma konusunda yaptığım şey şu oldu. O hani sütüm artmasına sebep olan şeylerden bir tanesi bana bende işe yarayan. İlk bir iki gün emzirdikten sonra hemen memeleri boşalttım. Hani çok az çıktı orada. Hani emzirmekten hemen sonra boşalttım. Daha sonraki geri kalan işte dört beş günde de aslında emzirdikten sonra kırk elli dakika veya bir saat sonra sütümü sağdım. Ve bu sistemi uyguladım yedi gün boyunca. Ondan sonraki hafta gerçekten memeler şişmişti ve sütler gelmişti yani. Bunu deneyebilirsiniz isterseniz. Bir de süt sağarken şunu da yapın diyorlar. Mesela sütünüzü sağdınız, süt bitti, yani on dakika oldu, süt bitti. Aslında bir beş altı beş dakika daha sütünüzü sağmaya devam edebilirsiniz. O stimüle ediyor bir şekilde meme ucunu ve hani beyne o şekilde bir sinyal gidiyor. O da sizin işinize yarayabilir. E, onun dışında sıcak masaj, yani duşun altında göğüslere sıcak masaj yapmak yukarıdaki sütlerin aşağı inmesini sağlıyor. İşte eğer tıkalı kanallarınız varsa onların açılmasını sağlıyor. Bu da güzel işe yarayan şeylerden bir tanesi. Onun dışında tabii ki sigara içmiyorsunuz. Sigara içmek sütün azalmasına sebep olabiliyormuş. O yüzden sigara içenleriniz varsa lütfen sigarayı bırakın bebeklerimiz için. Ve tabii ki düzgün beslenmek çok önemli. Şimdi bu beslenme konusuna gelecek olursak, ben zaten biliyorsunuz hamilelik boyunca da hep böyle düzgün besleniyordum. Şimdiki annelik süre serüvenim boyunca da düzgün beslenmeye çalışıyorum. Bazı besinler bazı annelere çok iyi gelebiliyor süt açısından. Genelde işte ben yulaf daha çok yiyorum. İşte mesela ben de en çok etin çok daha fazla sütümü arttırdığını keşfettim ben. Çünkü ne zaman et yesem o akşam sağdığım sütler çok daha fazla çıkıyor.
O yüzden benim için mesela et çok iyi bir kaynak oldu süt açısından. Ama şimdi sizden gelen besinleri de paylaşacağım. Neler gelmiş, sizlere neler faydalı olmuş, sütünüzü ne arttırmış diye. İlk sırada dereotu var. Ben bunu denedim. Her gün de dereotu yiyorum. Bence bu da işe yarıyor gerçekten. Deneyebilirsiniz. İkinci sırada badem var. Çiğ badem. Üçüncü sırada yulaf, tahin, bulgur. Bulguru çok söylemişsiniz. İncir, et, hurma, irmik, bamya, taze soğan. Normal beyaz soğan, böyle katır kutur beyaz soğan yiyin diyorlar mesela. Onu ben tabii ki yapmadım. Ee, çok sevmem ben çiğ soğan. Pişmiş soğan daha çok severim ama onu da söyleyenleriniz oldu. Tabii ki rezene. Rezene çayı her gün içiyorum. Bilmiyorum işe yarıyor mu ama seviyorum. Zaten her zaman seviyordum. Isırgan otu çayı söyleyenleriniz oldu. Hoşaf, üzüm ve kuru dut. Bunu da söyleyenleriniz oldu. Bir de genel olarak baktığımızda beta karoten açısından zengin olan besinlerin süt artırmada işe yaradığını uzmanlar söylüyorlar. Havuç, tatlı patates, bunlar mesela beta karoten açısından zengin besinler. Bunları tüketebilirsiniz. Onun dışında kinoayı mesela söylüyorlar. Bir de kafeini azaltmak önemli. Çünkü kafein de strese yol açtığı için bir şekilde hormonlarınızı etkileyebiliyor. Benim süt arttırmak için yaptığım şeyler bunlar ve özellikle dikkat ettiğim şeyler bunlar. Süt sağma sürecimi bambaşka bir videoda tekrar anlatacağım. Şimdi kaç mililitre çıkıyor, neden bu kadar az çıkıyor, neden bu kadar çok çıkıyor bazı zamanlar. Sağma sürecinde neleri doğru yapıyorum, neleri yanlış yapmıştım ve düzelttim. Biraz bu konularda size ipuçları vereceğim bir sonraki videoda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak isterseniz abone ol tuşu aşağıda. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.